Çocukların bir şeyden haberleri yok. Kakara kikiri edip duruyorlar.
Olmasın zaten. Üzülürler.
Bizim yüzümüzden huzurları bozuldu, görüyor musun?
Niye bizim yüzümüzdenmiş? Kimlerin sebep olduğu belli.
Orası öyle de. Ama ne bileyim. Ah ah dediklerimiz çıkıyor bir bir. Firdevs Hanım'ın olduğu yerde huzur olur mu?
Çekti kızını içeri, vıdı vıdı akıl veriyor.
Kapatın çenenizi hadi. Öbürkünün ağzına laf vermeyin. Hı.
Aman.
Nerede o? Kayboldu ortalıktan.
Yukarıda kesin kapı dinliyordur.
Hemen toparla durumu. Git özür dile, gönlünü al. Kimse bir şey anlamadan örtbas et durumu. Aşağıdakiler anlamış zaten. Onların da ağzını kapat bir şekilde.
Yazık. Onlar da zaferlerinin tadını çıkaramadılar.
Onlarla güç savaşına girdiğine inanamıyorum. Kocanı onlara arka çıktığı için cezalandırıyorsun. Adnan Bey'in gelip senden özür dileyeceğinden sonra. O kadar mı güveniyorsun kendine? Üstünde bu kadar etkili olduğunu mu zannediyorsun? Adnan Bey seni seviyor olabilir. Ama asla kör, aptal bir aşık olamaz Bihter. Yaşını ve tecrübesini hiç hesaba katmıyorsun. Beni dinle. Bu meseleyi daha fazla uzatma. Sen zararlı çıkarsın.
Göreceğiz bakalım.
Tamam, dinleme, uzat. Büyüt olayı. Mahkemeye kadar gitsin. Boşan da aklın başına gelsin. Bir kere daha rezil olalım millete. Düşman sevindirelim. Hizmetçilerle boy ölçüştüğün için kapı önüne koyulduğun duyulsun da bütün aleme eğlence çıksın. Kimse buna inanamayacağı için de kendileri sebep üretmeye başlarlar. Melih Bey takımı olarak bir kere daha dillere düşeriz. Bizi kurtaracak başka bir Adnan Bey de bulamayacağımıza göre gerisini sen düşün. Çünkü ben düşünmek bile istemiyorum. Senin iyiliğin için söylüyorum Bihter, aklını başına topla. Pire için yorgan yakma.
Ben ne yapacağımı çok iyi biliyorum anne. Bana akıl vermeye kalkma.
Çıkışta gelir alırım seni.
Behlül yeni arabasını alırsa o da gelsin bizle.
Süper olur, süper.
Günaydın.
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 Ne zaman indiniz, görmedik sizi.
Çok erken. Annem rahat uyuyamamış da bu gece.
Şimdi nasıl?
Gayet iyi.
Babam içeride mi? Hoşça kal diyeyim.
Oo, baban çoktan çıktı.
Oyalanmayın hadi, geç kalacaksınız.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Güle güle.
Bülent'ciğim güle güle. İyi dersler.
Teşekkürler.
Dikkatli olun.
Günaydın Beşir.
Günaydın Beşir.
Bihter Hanım, eğer müsaitseniz biraz konuşabilir miyiz?
Tabii.
Müzik odasına geçelim mi?
Hı hı.
Çok vaktinizi almayacağım.
Sizi dinliyorum.
Bihter Hanım, ne yazık ki dün hoş olmayan şeyler yaşadık.
Evet, maalesef.
Size kendimi savunmak gibi bir niyetim yok. Zaten buna gerek de yok. Şu geçen süre içinde beni az çok tanıdığınızı düşünüyordum. Dün bunun böyle olmadığını gördüm. İnanın çok üzüldüm.
Olanlar gerçekten üzücü değil miydi?
Hiç hoş olmadığını başından söyledim. Beni huzursuz eden benim de olayın içine çekilmiş olmam. Tamamına şahit olmadığınız bir durumda beni de olayın içindeymişim gibi değerlendirmeniz. Çok uzun zamandır bu evdeyim Bihter Hanım. Kendimi bu aileden hissediyorum. Çünkü başından beri beni öyle kabul ettiler. Öyle davrandılar. Benim bu ailenin düzenini, huzurunu bozacak bir şeyin içinde olmam mümkün değil. Ben olayı yatıştırıp gerekli uyarıları en etkili şekilde yaptığım halde siz beni ikaz edince inanın çok şaşırdım. Bana mesafemi ayarlamam gerektiğini söylediniz. Aşağıya mı yoksa yukarıya mı daha yakın olduğumu sordunuz. Benim yerim bu eve geldiğim günden beri hiç değişmedi Bihter Hanım. Siz o cümleyi sarf edene kadar hiç değişmedi. Dün çok öfkeliydiniz. Haliyle beni dinleyemezdiniz. Şimdi dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.
Olay sırasında öfkemi kontrol edemediğimi biliyorum. Ama kim olsa aynı tepkiyi verirdi, değil mi? O sinirle sözcükleri yanlış seçmiş olabilirim. Tavrım kesinlikle size değildi.
Yanlış anlamayın sakın. Size sitem etmek için veya kendimi savunmak için söylemedim bunları. Dünden beri huzursuzdum. Kendimi daha iyi hissetmek için sizinle konuşmak istedim.
Anladım. Açıkladığınız için teşekkür ederim.
Eyvah, gidiyor. Yine kavga çıkmasın Allah korusun.
Şşş.
Firdevs Hanım pek bir şey yemedi bu sabah. Kahvesini istiyor.
Cemile, yapıver kızım hadi.
Ben de yapardım. Bu tatsızlığa bir son verelim ne olur. Çok üzülüyorum ben. Süleyman abi büyüklük yap. Sen toparla bizi yeniden. Aynı takımdayız biz. Şunun şurasında kaç kişiyiz? Lütfen. Nesrin'le ben 2, siz 3, damadın Beşir'le 6. Bir elin parmaklarından az.
Ama Beşir benim damadım değil ki.
Nişanı attınız mı Cemile?
Nişanlı değildik zaten. Dalga geçtim ben seninle.
Ya niye?
Bırak onu. Git yukarıyı topla hadi. Sen de git hadi. Ben getiririm Firdevs Hanım'ın kahvesini.
Sen bilirsin.
Artık bu Beşir'le konuşmanın zamanı geldi.